Arkadaşlar hayırlı cumartesiler. Ayın biri bugün arkadaşlar. bir Şubat. Seramalarımız, yarkalarımızdan sizlere selam olsun şöyle. İsteyen arkadaşlara yardımcı olabilirim. Çifti üç bin lira arkadaşlar. Bir horoz bir tavuk olarak. Çayımızı demledik. Arkadaşlar bir yumurta toplayalım. Kaç tane çıkacak bakalım. Siparişimizi götüreceğiz arkadaşlar. Hava sisliydi. Saat on buçuk arkadaşlar. Sis kalktı. Aha, şükürler olsun. Şöyle göstereyim. Yumurta toplayalım bakalım birlikte. on buçukta kaç tane yumurta oldu bakalım. Dün yüz on beş yumurta vardı. Bugün kaç yumurta alacağız? Şimdi tavuklarımızın sayısı arkadaşlar yüz altmış altı diye saymıştım. Bakalım tavuklarımızda kaç yumurta alıyoruz, nasıl yapıyoruz bir birlikte görelim. Biraz çekim hatalarım oluyor, kusura bakmayın. Şöyle girelim içeriye. Kızlar. Hadi. Hadi, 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 hadi. Şöyle girdik arkadaşlar. Şöyle dün altlarını falan temizlemişim arkadaşlar. Ee, şükür tertemiz. Şuradan başlayalım. Bismillah. Şöyle devam edelim. Kolluklarımız dolu. Ya arkadaşlar bu kolluklar benim hoşuma gitmedi. Ee, kasa daha iyi bana göre. Kasalarda, e, kolluklarda kadar batık olmuyor. Ya ben ona dikkat ettim. Şöyle şeyden üstten gidelim. Kızlar hadi. Arkadaşlar şu tavuklarımızda e, gurk olanlar var. Onlara ne çare bulacağım bilemiyorum. Yumurta koydum. Yumurtayı e, almıyorlar altlarına. Neden olduğunu anlayamadım. Kızlar müsaade. Hadi. İlk önce şu yukarıdakilerini alayım arkadaşlar diyorum. Alttakini sonra alalım. Bir size çünkü üsttekilerini alayım göstereyim, bir de alttakilerini alayım göstereyim arkadaşlar. Ne kadar batık olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Ben doğal arkadaşlar yumurta yapıyorum. Ee, Hani bazı sosyal medyada bazı paylaşımları gördüm. E, köy tavuğu diye e, pisliğe bulayıp veriyorlarmış, bilmem ne diyorlarmış diye gördüm. Şükür bende o yok arkadaşlar ama hayvanlarımızın ister istemez batıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ben doğal yapıyorum. Gezen tavuk yapıyorum arkadaşlar. Paylaşımlarım zaten takip eden arkadaşlar biliyor beni. Ee, şöyle hadi kızım. Görüyorsunuz arkadaşlar, ister istemez batıyor. Şimdi arkadaşlar şu şekil batık mesela yumurtalarımız. Bir de alttan toplayalım görelim. Kızlar müsaade. Hadi. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kasalara koydum. Kasalarda e, normal e, şu arsa diyeyim, tarlanın içinden diyeyim e, olan otlardan topladım. Onlardan koydum arkadaşlar. E, onlardan koyduğum için yumurtalar daha temiz oluyor arkadaşlar. Fazla kirli olmuyor. Ama kolluklardaki yumurta daha fazla kirli oluyor. Hadi kızlar müsaade. Hadi kızım. Şöyle. Bakın buradaki yumurtaların hepsi aşağı yukarı neredeyse hepsi temiz arkadaşlar. Çok az bir pislik var gözüküyor. O da normal. Ama kolluklardaki yumurtalar benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ee, zaten bazı arkadaşlarımız da uyarıyor kolluklar iyi olmadığını. Ben de zaten sevmedim arkadaşlar. Ee, tavuklarımız da hop inşallah kırılmadı. Kırılmadı. Kolluklardan aldığımız yumurtalarla bunu kıyasladığımızda ne kadar fark olduğunu görüyorsunuz siz de. Hadi kızım. Bir yerden ses geldi ama nereden geldi bilemedim. Hadi kızım çekil. Hadi. Hadi kızım. Kolluklardan fazla işte gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çıktı. Ve temizlik oranını daha görüyorsunuz. Sadece e, burada biraz sıkıntı arkadaşlar. E, tavuklarımızın bazıları yumurtayı saklamayı seviyor. E, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Kızlar hadi. Kızlar maşallah maşallah hadi. Var mı kızım altta? Heh. Şöyle alalım arkadaşlar. Yemini suyunu vermişim arkadaşlar. Şuradan atlasın. Yumurtaları sağlam alayım. Bir suyu bir daha açalım. Suya bir şamandıra sistemi ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şamandıra ile dolduralım diye. Çünkü e, su fazla dolduğunda dışına taşıyor arkadaşlar. Şu an suyumuz da yarıda. Şu su dolu versin arkadaşlar. Şöyle boru sistemi yapmıştım.
Şimdi açtım arkadaşlar. Suyu dolduralım. Ona bir şamandıra sistemi ayarlayacağız. Şamandıra sistemiyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilirsem. Hatta bu su ona yeter. Ben bunu beklememize gerek yok. Şöyle göstereyim. Bir sepet topladık. Gidiyoruz. Bakalım temizleyelim. Sularına koyalım. Ha, arkadaşlar birlikte ses yumurta yaptıklarında çok aşırı şekilde geliyor arkadaşlar. beş dakika öncesiyle şimdikinin arasındaki sis daha kalktı. Şu an her taraf daha güzel arkadaşlar. Ama benim telefonuma ne oldu anlayamadım. Umarım hı, ekranda bir sorun yaşamamışsınızdır arkadaşlar. Benim telefon ekranı kilitlenmiş. İnşallah güzel çekim olmuştur. Şu şekilde arkadaşlar yumurtalarımız. Bir gidelim. Temizleyelim arkadaşlar. Kaç tane çıktı bakalım. Birlikte görelim. Şimdi bugün bir arkadaşımız sipariş verdi dükkandan. Ona götüreceğiz arkadaşlar siparişini. Aşağı yukarı sekiz koli falan olması lazım. Onun yumurtalarını götürüp vermem gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, kamerayı çok oynatıyorum. Bazı arkadaşlar uyarıyor. Tek başıma hem çekme hem şey yaptığım için mecbur oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle benim kendi etiketim var. Bunları ben kendim bastım. Bu fabrikasyon değil arkadaşlar. Benim yaşadığım yer zaten bilen biliyor arkadaşlar. E, strecim de var. Böyle etiketim de var. E, yumurtaları dizdikten sonra arkadaşlar ben e, bu şekilde etiketlemesini falan yapıyorum. Şu temiz olan yumurtalar arkadaşlar. E, şöyle. Bunları hiç nemli bez falan vurmadan direktmen koyuyorum. Temiz olanları. Ama isterseniz batık oluyor arkadaşlar. Bunları mecbur arkadaşlar silmek zorundayım. Çünkü e, hijyenik açısından bir. İki, bazı arkadaşlar işte siz organik değilsiniz, siz kapalı kafessiniz diye bazı yorumlar yaptılar. Arkadaşlar bilip bilmeden sadece konuşmayalım. E, herkes farklı sistemde çalışabilir. Hiç kimseyi küçümsemiyorum. Hiç kimseye bir laf demiyorum. Siz de bana yani hakaret eder gibi konuşmayın lütfen.
Bizim insanımızdaki olan sıkıntımız tanımadığı kişilere yorum yapmaları. Çok yani saçma saçma. Ben buna kızıyorum arkadaşlar. Yoksa kim ne yapmış ne etmiş benim umurumda değil. Şu şekilde yumurtalarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ama işte dedim ya arkadaşlar, folluklardan aldığımız yumurtalar biraz sıkıntılı. Onlar baya baya battık arkadaşlar. Ee, sepetten aldıklarımız, kasada koyup da aldıklarımız daha temiz. Şimdi arkadaşlar e, yarın e, nereydi unuttum. E, bir yere yumurta göndereceğim arkadaşlar. E, ve e, salı günü tekrar e, şey yapacağım, İzmir'e göndereceğim. E, ufak ufak arkadaşlar artık çevre edinmeye başladığımız için e, arkadaşlarımız sipariş vermeye başladılar. Sizin de ihtiyacınız olursa yardımcı olabilirim. Arkadaşlar artık kameramı kapatacağım. Çünkü şu, şu pis olanlar var burada. otuz tane burada çıkmıştı. Ee, hatasını şöyle koyayım. Ben bunları şimdi göstermeye amaçlı kaç tane olduğunu görelim diye. Saat on buçuğa kadar olan yumurtamızı. Ben bunları tekrar silmek için boşaltacağım mecbur. Siz de kaç yumurta çıktığını görürsünüz. Saat on buçuğa kadar olan yumurtalarımız bunlar. Ee, viyoller arkadaşlar e, beşe altı olarak yani otuz yumurta alıyor. Bir taraf beş tane, bir taraf altı tane olmuş oluyor. Hesaplarken ona göre hesaplayın. Bazı arkadaşlar çünkü bilmeyenler e, bunun hesabını belki yanlış yapıyor olabilir. beşe beş değil çünkü beşe beş olursa yirmi beş oluyor. beşe altı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle koyduğumda altmış yumurta almış olduk şu an e, tavuklarımızdan. Gördüğünüz gibi sepetimiz boş. E, altmış yumurta oldu. Arkadaşlar TikTok ve YouTube'dan abone olmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Ee, ve beğenirseniz ilerleyen zamanlarda e, şimdi beş yüz aboneye olmuşsa YouTube olaraktan konuşuyorum. beş yüz aboneye ulaşırsam arkadaşlar beş yüz abonede beş koli yumurta gönderim yapacağım. Ee, seçtiğim kişiler arasında beş kişiden bir çekiliş yapacağım. Ee, canlı yayın yapıp da arkadaşlar. O canlı yayına katılan arkadaşlarımızdan, abonelerden beş kişiye birer koli yumurta göndereceğim. Kargosu size ait şekilde, ücretsiz şekilde. Bunu söz vermiştim. Umarım desteklerinizi bekliyorum. Siz bana destek verirseniz ben de sizlere böyle küçük küçük hediyeler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a emanet, hoşça kalın. İyi hafta sonları.